Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft bir on altı sürümünde nasıl Eleytra ile uçulur onu göstereceğim. Şimdi öncelikle ayarlardan şu kağıt bebeği gizle var. Sizde normalde böyle olacak. Ben daha önceden açtığım için böyle açıyorsunuz bunu. Sonra bakın şurada kağıt, e, şurada kendinizi görebiliyorsunuz. Uçarken daha kolay olur. Şimdi envanterimde var benim kanat. Bunu giyelim. Sonra da elimize roket alalım. Ben daha önceden şöyle bir kule yaptım. Daha rahat uçabilmek için. Siz de yapabilirsiniz istiyorsanız. Şimdi yani zaten zorunlu olarak yüksek bir yere çıkmak lazım. Bilgisayar gibi değil. Şimdi öncelikle bakın şu gitme tuşunu iki kere basıyorsunuz, sonra zıplıyorsunuz. Şimdi öncelikle roketi elimize alalım. Sonra şu gitme tuşuna iki kere basıp zıplayacağız. Bakın şimdi. İki kere basacağım, zıplayacağım. Sonra işte ekrana basılı tutarak şu roketi, e, çalıştırıyorsunuz. Bir dakika uçuş süresi var. Böyle uçuyorsunuz. Hatta şöyle yerden. Ekrana basılı tutuyorsunuz. Böyle, hatta şuraya inmeye çalışayım, inebilirsem. Aa, hayır. Her neyse işte hani bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Bay bay.